Kolay gelsin Suna abla.
Sağ olun Elif Hanım.
Hazır mısın?
Hazırım da ne oluyor? Vallahi meraktan çatlayacağım.
Bu odada harika biri çalışıyor. Çok özel biri. Yani benim için öyle.
Çok güzel bir oda sahiden. E, sahibi nerede?
Burada. Tam karşımda duruyor.
Ben miyim sahibi? Bu oda benim mi şimdi?
Hı hı. Senin.
Çok teşekkür ederim. Herkes ne düşünecek şimdi?
Nasıl herkes ne düşünecek?
Yani böyle bir odam olduğunu duyunca ne düşünecekler?
Elif. Artık alış buna. Sen benim karımsın. Burası aynı zamanda senin sayılır artık. Hem bize ne? Kim ne düşünürse düşünsün.
Bundan hoşlanmıyorum. Arkamdan konuşmalarını istemiyorum.
Ama konuşacaklar. Sen ne yaparsan yap. Onun için boş ver. Sen şimdi söyle bakalım. Sahiden beğendin mi odanı?
Hı. Evet, çok sevdim.
<laughs> Let's meet again. As soon as possible.
I'll be in Istanbul for a few more weeks, whenever you wish.
What about the day after tomorrow?
That sounds good. We can have dinner in our house. We'll be more comfortable there.
Uh-huh.
Here's my dad. Let me introduce you to John. He is an international consultant for retail marketing.
Hi.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Your store's amazing.
Thank you.
Aslı Hanım, John'un Türkiye temsilcisi.
Memnun oldum.
Ben de.
Biz de çıkıyorduk. yirmi dakika içinde toplantımız var.
Peki.
Görüşürüz.
Have a nice day. See you soon.
Goodbye.
Bye.
Bye. See you.
Hoşça kalın.
Baba, çok iyi bir proje üstüne çalışıyorum. Daha tam olgunlaşmadı. Sana sonra söyleyecektim ama artık dünyaya açılmanın zamanı geldi. Tekstil bir dünya markası olabilir.
Nasıl?
İlk adım Avrupa'nın önemli şehirlerinde birer mağaza açmak. Sonra haritayı daha da geliştirmek. İşin büyüklüğünü anladın mı baba?
Anladım. Bu yüzden de nutkum tutuldu. Bu çok riskli bir iş Ömer.
Babacığım, risk almadan büyüme olmaz.
Dur bakalım, bunu konuşmamız lazım. Yarın bir toplantı yapalım.
Tamam, yapalım.
Çıkıyor muyuz?
Tabii, çıkıyor.
Elif evde mi?
Hayır, annesine uğrayacaktı.
Seninle yalnız kalamıyoruz artık.
Ne zaman istersen kalırız babacığım. Sen iste yeter.
Bugün beni muhasebeden aradılar. Bir ev alıyormuşsun. Satış ödemesi için talimat vermişsin.
Evet.
Çabuk hallettiniz ev işini. Nerede?
Bizim için değil.
Öyle mi? Kimin için peki?
Elif'in ailesi için.
Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydun anlamadım.
Babacığım, Elif lüks içinde yaşarken onlar gecekonduda mı kalsalardı?
Anladım da satın almak niye? Kira olabilirdi.
Bilmem. Alışık değilim kiralık eve. Aklıma bile gelmedi. Zaten makul bir daire, merak etme.
Bana göre yine de fazla bonkörlük olmuş. Annene söyleme istersen. Benim kadar anlayışlı olmayabilir bu konuda.
Merak etme. Söylemem.